Son dakika müjdesi bu defa sosyal yardım alan vatandaşlara geldi. altmış beş yaş aylığı engelli maaşı, evde bakım maaşı, Türkiye Aile Destek paketi zamlandı. Topyekün zam kararı sonrası ağustos ayı sosyal yardımları zamlı ödenecek. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından sağlanan ve milyonlarca vatandaşın faydalandığı sosyal yardımlar için zam müjdesi geldi. Temmuz ayında memur ve emekli maaşlarına yapılan artışların ardından sosyal yardım ödemeleri de zamlı olarak hesaplara geçecek. Son dakika duyurusu az önce yapıldı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, milyonlarca vatandaşın yararlandığı sosyal yardım ödemelerine yüzde on yedi virgül elli beş oranında artış yapıldığını bildirdi. Milyonlarca vatandaş sevinç çığlıkları atacak çünkü ağustos ayı maaşları zamlı olarak ödeniyor. Sosyal yardımlara Temmuz-Aralık iki bin yirmi üç dönemi için gelen zamlar milyonlarca vatandaşın gündeminden düşmüyor. Evde bakım maaşı, altmış beş yaş aylığı, engelli maaşı, dul ve yetim aylığı, Türkiye Aile Destek Paketi yardımı Temmuz ayından itibaren zamlandı. Memur ve emekli maaşlarına yapılan zamların ardından sosyal yardım ödemelerinde de yüzde on yedi virgül elli beş oranında artış yaşandı. Peki hangi maaş ne kadar oldu? Evde bakım maaşı iki bin yirmi üç kaç T L? Türkiye Aile Destek Paketi'ne zam geldi mi? Engelli maaşı kaç T L oldu? iki bin yirmi üç altmış beş yaş aylığı ne kadar oldu? Merakla beklenen zam kararının detayları haberimizde. Sosyal yardım ödemelerine zam kararı alındı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş sosyal medya hesabından bir açıklama yaparak sosyal yardım ödemelerine gelen zamları duyurdu. Temmuz ayı itibariyle memur, emekli ve asgari ücretli çalışanlara yapılan zamların ardından sosyal yardım ödemelerinde de artış yaşandı. Sosyal yardım ödemelerine gelen zamlar Bakan Mahinur Özdemir Göktaş tarafından duyuruldu. Memur maaş katsayısında yapılan artışa göre tüm sosyal yardım ödemeleri de ağustos ayından itibaren zamlı ödenecek. Yani Aile Bakanlığı'nın sağladığı sosyal yardım paralarına yüzde on yedi virgül elli beş oranında zam geldi. Zamlı sosyal yardım paraları ne kadar oldu? Zam gelen sosyal yardım ödemeleri Türkiye Aile Destek Paketi, evde bakım maaşı, engelli maaşı, altmış beş yaş aylığı ve diğer sosyal yardımlar oldu. Peki zam sonrası sosyal yardımlar ne kadar oldu? İşte zamlı sosyal yardım listesi. altmış beş yaş aylığı, yaşlılık maaşı olarak da bilinen altmış beş yaş aylığı, üç ayda bir ödeniyor. Temmuz iki bin yirmi üç zammıyla birlikte altmış beş yaş aylığı miktarı bin dokuz yüz doksan yedi T L'den iki bin üç yüz kırk sekiz T L'ye yükseldi. Evde bakım parası, bakıma muhtaç yaşlılar ve engelliler için ödenen evde bakım parası da zamlı olarak güncellendi. Temmuz iki bin yirmi üç zammıyla evde bakım parası miktarı dört bin üç yüz otuz altı T L'den beş bin doksan yedi T L'ye çıktı. Bu yardımdan faydalanmak isteyen kişilerin hane içindeki kişi başı geliri yedi bin altı yüz bir T L elli beş kuruştan düşük olmalıdır. Engelli maaşı, yüzde kırk ile altmış dokuz arası engelli oranına sahip vatandaşlar için ödenen engelli maaşı, Temmuz iki bin yirmi üç zammıyla bin beş yüz doksan dört T L'den bin sekiz yüz yetmiş dört T L'ye yükseldi. yüzde yetmiş ve üzeri engelli raporu olan vatandaşlar için maaş ise iki bin üç yüz doksan iki T L'den iki bin sekiz yüz on bir T L'ye çıktı. Engelli yakını aylığı, on sekiz yaş altı engelli yakınları için verilen engelli yakını aylığı da zamlı olarak güncellendi. Temmuz iki bin yirmi üç zammıyla bu aylık miktarı bin beş yüz doksan dört T L'den bin sekiz yüz yetmiş dört T L'ye yükseldi. Bu güncellenen ödemeler, vatandaşların yaşlılık, engellilik ve bakıma muhtaç durumlarına yönelik devlet tarafından sağlanan desteklerin arttığını gösteriyor. Bu tür destek ödemelerinin düzenli olarak güncellenmesi, vatandaşların daha iyi yaşam koşullarına ulaşmasına yardımcı olmayı amaçlamaktadır.